Çok yana yaslanmayın o şeye. Biraz şu tarafa geçin.
Burada da maç var. Burayı da
Orada aşağı sarkma.
Gol geliyor. Gol geliyor. Mavilerden gol gelecek. Yanlışlıkla.
Gel buradan izlesene. Buradan izle gel. Kameranın önüne geçme gel. Buradan izle. Buradan izleyin. Buradan izleyin. Şurada kamera var. Önüne geçmeyin, tamam mı? Anladın mı? Burada izleyebilirsiniz. Sıkıntı yok.
Yaman. Kamera takmışlar. Biraz daha.
Oturup izleseniz daha iyi. Bak insanlar rahatsız olabilir. Gel. İnsanlar izliyor.
Bence de buradan oturun izleyin. Bak güneş birazdan gidecek. Aynen böyle oturun çünkü arkadan.
Göremiyorum. Ben buradan görüyorum.
Güneş birazdan gidecek oğlum. Gel sen otur. Aynen öyle. Birazdan Şişirme, şişirme.
İki tarafta da maç var. İkisine
Fazla verme, şişerme. Orayı bize göremiyor. Boş ver, oraya doğru bak. Kimse göremiyor şu an kaleye burada oturan.
O zaman bizden Kamera taktılar.
Birazdan siz de izleyin.
Şu an kamerayı görüyorum. Göremiyorum.
Değil mi? Değil mi?
Sen kaç yaşındasın?
Kayın böyle biraz çocuklar. Daha
Selamünaleyküm.
Ha, otur arkadaşlar orada değil mi? Bunlar ne haber?
Bunlar kaç?
17 de bunlar 14.
Aa doğru değil mi lan Ömer o? Bak sarışın olan. Kameraya.
Tamam gel gel gel. Gel şuraya.
Yok değil baba.
Bak burada arkadaşlarım var. Bak Yalçın çıktı. Eray. Bak arkadaşım var burada. Ha, şurada izleyin hatta. Abilerin önünü kapatmayın. Biraz daha geri gel.
Eray.
O köşeden izle. Hadi geç sen de izle. Hadi gel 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 gel. Geç geç geç. Sen de Eray'ın yanına gel.
Ya.
Şurada otur. Eray gel. Otur, oradan izle. Otur buradan izle. Otur bak. Otur. Ha. Otur arkadaşlarına. Gel sen yakışıklı. Gel sen. Ege.
Efendim.
Ha Eray otur otur otur. Ege gel buraya gel. Otur oraya.
Dün akşam bizim arabayı çekmişler. Şu durağın bir azıcık gerisine koyduydum. Bir gittik arabayı. Hatıramız orası. Yasakmış tabii. Şimdi de çekiyor. Hayır oğlum gözükmüyor.
Ya
Burası şey. Ya o ne biliyor musun? İki şeritliden tek şeritliğe düşüyor orada yol. Oradan sonrası yasakmış. Senin koyduğun yeri ben gördüm. Orası yasak değil. Orada şey şöyle bir çıkıntı var. Çıkıntıdan sonrası yasak. Çekiyordu orada onu. İki tane götürdü.
farkında
Otoparkta
var ya. Bunlar çok sıkı oğlum.
Arka tarafa mı gittin sen?
Hı.
Ben de bir uçtu oraya sonra.
Şimdi
Ömer'e diyor.
Ne kadar kaldı oğlum? Söyleyeyim. Ben söyleyeyim mi? Kaç Nereye gidiyor?
Eray.
Arkadaşlar evdeki Kasımpaşa'ya falan gidiyor.
Ne zaman gelecek?
Bilmem.
Murat çağıracak yani.
Kasımpaşa'da
Öğretmenim
Hayır hayır.
Ben ikinci
Onlar güzel gidiyor.
Ben
Bir saat burada kaldık. 5'ten beri bunlara dolaşıyorsun.
Pazar ya. Pazar çok olur. Maç mı vardı onun?
Önce önce.
Şey benzemiyor mu ya? Çocuğa gelen var ya öyle var. Çok benziyor. Çocuk komik ama. Sonra bebeklik de çocuk. Mahalle çocuğu da.
Nereden almış, evden mi? Hepsi yarın
Seyret.
Neler yapalım mı? Ben oraya gidiyorum. Benim maçım var. Benim var.
Sakarya'da şuradan biri var.
Sigorta yapıyorum.
Yok.
Şişmanlar var
Tabii orada herhalde. Burada belediyede çalışıyor.
Kaç yıl yoksa yani ben tanımıyorum, babam tanır. Ama şişmanlar var.
Şey yapamıyor ama delikanlı bir şey öldürebilir.
Ben nasıl olur? Ben bu yol
Gelmeye
Geçen sene bizim için benim yemek ben bir saatte buluyordum.
Fenerbahçe Fenerbahçe
Allah biliyor. Aha, aynen. Bir saat, yarım saat 10 dakika falan sürüyor burada basın.
Sen nereden geldin? 15 Temmuz'dan mı geldin? Boğaziçi şeyden mi? Fatih'ten mi geldin?
15 Temmuz'dayız. Şeydeyiz, Kadıköy tarafındayız. Orada kaldık. 15 Temmuz'dan geldik.
Dün.
Dün de oradan geldik.
Ben de geç saatte geldim.
Felçli ya.
Geç saatte geldim.
Ben böyle bir
Haftaya sabah erkenden çıkacağım biraz
o tarafı
Oradan erken.
belli olur inşallah.
Hafta içi olsa
Yani bir gün yetiriyor değil mi? Bir gün yeter evet.
Burada kalmaz.
Onu bırakmadım. Yok ben zaten şu şeyi yaşayalım. Beşiktaş'ı ayarlayalım. Çalışsın gelsin biraz
Baba, Beşiktaş
Vefa Sporu mu?
Vefa.
Kim yeniyor? Beşiktaş mı?
Daha başlamadım.
O Emir, Ömer. Kesin Doruk o.
Alo.
Evet Doruk baba Doruk.
Ne? Ha.
Fotoğrafını çekeyim babasına göndereyim artık senin oğlan mı?
Daha başlamadım. Bunların altıda
Babası tanır.
Ege var yanımızda. Ege bak. Ne yapıyorsun?
Ben her yere aday.
İyi tamam.
Zaten. Zaten.
Değişti mi burada?
Durunca 7 numara var.
Saat kaç oluyor? Ha? Altıda alacaklar içeri. Sadece şu
Fenerbahçe'de İrfan Can var. Hepsi için kadro dışı
Ha, saat kaç?
Sene başı bırakırlar.
Baba saat kaç?
Ha bak
Baba.
Kardeş
4 geçiyor Ömer'cim.
Baba.
İstanbul'da
Şey,
Var ya.
Beyaz. Şu mavi var ya, o kaleci. Diğer lacivert şey.
Kim Ya bireysel var zaten.
Mesela çıkıyor
Zaten
geliyor mesela hocayı tanıyor. Zaten eskiden beri yapılan
Doğru mu Ömer'cim?
Bak. Kaleci
Gol kazandı. Gol. Şu an
Şey öyle anladın mı? Her hafta geliyor zaten. Seçmeler eskiden göz gösteriyor.
U10, U11.
Seçmeler işi var. Bakabiliyor. Ama diğerleri seçmeler ana baba gönderiyor. Orada çocuğun gözükme ihtimali çok
Son yaşta girmesi kolay diye ben. Yoksa ilerleyen yaşlarda daha
Geçen sene 7 takımdan 3 kişi kaldı.
Sen deminden beri burada mıydın?
U11, 12, 12.
Ya ben de şurada şu frikiyi izliyorum. Şurada frikik oldu ya bir tane.
Kalecinin de şeyine var. Kaleci Şart var.
Bilmiyorum.
Gel bak izliyor abi. Otur oraya.
Ama sen ne zaman geldin?
İnsanlar göremez.
Şimdi mi?
7'yi 5 geçiyor.
Siz kaçta burada oldunuz oğlum? Onu söyle diyor. Siz kaçta buradaydınız diyorum.
Ya diyorum ya 5'i 5 geçe falan.
5'i 5 geçe.
5'i 3 geçe.
Geçen siz niye çok ama çok trafik vardı geçen.
He, geçen
Aman, aman dün pardon.
He işte. Aha. Aha.
1-0 Frikikten kaçırdık ya.
Belki çağırdım.
Hı.
Kaçırdık mı?
Evet.
Onu görmedim.
Çok güzel vurdu ama. Barajdan döndü. Vefa Spor'muş oğlum.
Evet.
Oğlum Vefa Spor mu olur lan?
Ekmek Spor bile yener bu takım.
Gerçekte öyle bir takım yok yani.
Ekmek Spor var.
Bana bana bırakalım.
Spor var mı?
Evet ama çok şeyde, amatörde tabii ki de.
Vefa Spor var mı?
Lan az önce Vefa Spor.
Tam Vefa Spor. Amatörde var mı diyor. Bal Ligi'nde falan.
Ama Bal Ligi olabilir. Evet, Bal Ligi. Ya da Ümraniye Spor'un ligi.
Ümraniye Spor hangi? Ha?
Aa.
Oğlum Ümraniye Spor hangi ligdeydi lan? İkinci lig miydi?
Ama büyük ihtimal aha gol oluyor. Büyük ihtimal amatör ligde.
Oğlum amatör mü olur? Bal Ligi'dir ya.
Evet. Yani Van Ligi.
Le ahlelele ahlele. Oğlum bizim soyunma kulübesi patlıyordu oğlum ya. 2017'ler, 2018'ler.
Belki 2010'da.
Vallahi herkes bağırıyor Yusuf Emre var diye. Ben Yusuf Emre okuyacağım, ben Yusuf Emre. Kulüp kurmuşlar Yusuf Emre'yle. Ben sonra bu yerde buldu oraya öldürdü ya. Lan kalkın lan falan dediler ya. Vallahi ya.
Aha gidiyor, gole gidiyor gole.
İkisi de aynı yerde lan.
Bu arada bir tane kaleci boştu kale.
Hı.
Kaleci şuradaydı.
Hı.
Gitti golü atamadı.
Ha.
Evet.
Kaleci var ya oradaki. Bizim o bizim şey kaleciydi ya. Dur. Şu.
Başakşehir'de. He.
Başakşehir'de.
Birazdan çağırırlar. 9 dakika kaldı.
La traktör mü lan şu?
Ne?
Traktör mü lan şu? Kale.
ATV gibi bir şey.
Oğlum hiç ATV'ye benzemiyor lan.
Traktör.
Vefa spor. Vefa mı ediyorsun? Vefa mı ediyorsun?
Direkt.
Gördüm onu. Vefa mı ediyorsun kardeşim? Vefa edersen ben de vefa ederim ha.
Aha vuracak bak.
O kale. Ya oğlum oradan vurulur mu? Abartma sen de ya. Buradan vurulur.
Evet.
Oradan vurulur da ama orada rakip var. Oğlum nasıl vurulur?
Yani.
Ne yapıyor? Oo. Neyse korner. El soygunu.
Aha hata yaptı.
Uy.
Bize korneri izle. Korner.
No.
Aha. Gol bak.
Oo. Ah. Ya bir de gol oldu ya. Hayret ya.
Elmiş.
Ama orada ben de gördüm el olduğunu.
Evet el.
Yani ne? %100.
Oraya geçme. Kamera var.
Oğlum izleyici izle.
Kamera buraya geçecek.
Oğlum biz bu sefer trafiksiz geldik lan. 32 dakikaya geldik.
Biz 40 dakikaya geldik.
Uyup. Oğlum, biz 32 dakikaya geldik.
Biz.
Trafik yoktu.
Uy çocuğun çalımı çok iyi. Efsane. Aha gol. Aha gol oluyor. Lan. Oğlum gol oluyor.
Bu top bayağı bir döndü.
Bence bu atak.
Dur dur.
Bu atak direkt ya da gol olacak. Ya da kaleci tut. Yes. Kaleciler ayağı işte. Şunu küçük.
Mehmet Dayı hatırlıyor musun? Benim yüzüme falan top geldiğinde ben şey yapmıyordum.
Aha.
Yere yatmıyordum değil mi?
Evet.
Ben niye yapmıyordum ya? Utanıyordum.
Aha.
Bir de neden ağlamıyordum ya?
Evet.
Şimdi erkek adam ağlamaz. Bilmem neler diyecekler. Utanıyordum. O yüzden ağlamıyordum.
Nerede? Aha korner.
Oo, oğlum Tulu.
Oyuncuya bak.
O Tulu hatırladın mı başka bir çocuğunda?
Evet.
Oo çok yakındı.
Evet çok yakındı.
Defans. Oh hata mı hata mı? Hayır hata değildi.
Bak bu kaleci hata yaptı. Kötü attı. O da bir hata. Aa, çok.
Oo çizgide, tam çizgide.
Efsane. Aha.
Oo!
Uy kaleci.
İyi kale. İyi çıktı.
Oğlum bir daha bir de frikik olsun. Oğlum düşünsene bir de penaltı kurtarıyormuş. Oğlum. Dün var ya iki gol attım ya. Abimleri kolye al. Abimleri dün kolye almaya gitmişler, tamam mı? Beşiktaşlı. Böyle. Beşiktaşlı bir de. Annemler de gelmişti de.
Evet. Oha.
Abim de gelmişti, kolye istiyordu. Ona dandik dandik kolye alacağımızı Beşiktaşlı kolye aldık. Ama abim Beşiktaşlı. Kolyeyi koymuştum da senin kolyeyi. Bak orada. Bak. Benim var da ben evde. Evde bırak. Bak ben Rafa Silva giydim.
Ben yine Quaresma.
Aa. Sende Rafa mı vardı lan?
Rafa var. Şey var.
Yok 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 gerek.
Rafa var. Quaresma var. Orkun Kökçü var. David yok. Jota Silva var.
Jota Silva'yı mı yaptırdın?
Evet.
Yaptırdın yani, arkasına bastırdın.
Ya, evet.
Ya oğlum. Göster. Bak burada mı?
Charlie var.
Ya oğlum.
Yaptıracağım işte.
Yap.
Belki giyerim, yaptırırım.
Oğlum biz de yaptıracağız. Ah.
Gençler şöyle biraz sola kayabilir misiniz?
Gel şuraya kayalım biraz daha. Evet.